Bugün sosyal mesafe kuralına ve maskelerimizi takarak Aydın Sanayi Odası, Aydın Ticaret Borsası, Aydın Ticaret Odası ve Denizbank'ın çok kıymetli şube müdürleriyle birlikte sizlerin huzurunuzdayız. Bugün birlikte olmamızdaki sebep koronavirüsten kaynaklı ülkemizde yaşanan sıkıntıların ekonomik boyutuyla ilgili üyelerimize bir nefes olabilmek. Üyelerimiz de doğal olarak bu süreçten çok etkilendiler. Hala daha da etkilenmeye devam ediyorlar. Ekonomik olarak yaşanan çalkantılı bu süreçte üyelerimizin finansmana erişim noktasında rahat bir nefes alabilmeleri adına Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Türkiye genelindeki tüm oda ve borsalarımızla ve Denizbank'la birlikte nefes kredisi projemizi hayata geçirdik. Bununla ilgili hem kamuoyuna hem de basınımıza ve üyelerimize bilgilendirme yapmak amacıyla bugün ticaret borsamızdayız. Sonra diğerleri tamamlanır temsili olarak.
Başkanım.
Başkanım buraya bakar mısınız?
Sayın Başkan.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Buradayız başkanım.
Hayırlı olsun. Buyurun Mücahit Bey.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sanayi odamız adına.